Yay burçları ekran başına Ekim iki bin yirmi üçte sevgili yayları ve yükselen burcu yay olanları neler bekliyor? Gelin şöyle bir göz atalım. Evet sevgili yaylar, nasılsınız, iyi misiniz? Elimizden geldiği kadar sizlere ne yapmaya çalışıyoruz? Burç yorumlarıyla karşınıza gelmeye çalışıyoruz ve daha birçok konularda da YouTube kanalımız astroloji ve birçok alanda bilgiler içermekte. Hepiniz da kanalımıza davetlisiniz. Dedikten sonra yay burcu olanlar için Ekim ayında bazı önemli gelişmeler öngörülüyor. Öncelikle on dört Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek olan bir tutulma var ve beş Ekim'de Merkür'ün Terazi burcuna geçişi söz konusu. Bu durumda arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizle ilgili bir değişimi işaret ediyor olabilir değerli yaylar. Evet, ney dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar diyorsun, sosyal çevre diyorsun ve bunlar senin için gerçekten çok önemli. Bazı arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkarmak gibi kararlar alabilirsiniz ve yeni arkadaşlıklar için yer açmanız gerekiyor. Dolayısıyla o yeri açabilmeniz için öncekilerin bazıları ne yapılması gerekiyor? Çıkması gerekiyor hayatınızdan ve yeni arkadaşlıklar kurabilmenizin önü açılacak bu sayede. Ayrıca hedeflerinizle ilgili değişiklikler yapabilir ve mevcut hayallerinizden vazgeçip yeni hayallere yönelebilirsiniz. Nasıl yani hocam? E tabi yani insan hep aynı hayali kurmaktan da sıkılabiliyor değil mi? Değişiklik, daha geniş hayaller, daha geniş vizyonlar arzusunda olmanız gerekiyormuş. Sevgili yaylar, Ekim ayı bu açıdan sizler için büyük bir öneme sahip olabilir. Ekim ayının sonunda ay tutulmasının etkilerine baktığımızda ise iş hayatınız ve çalışma ortamınızla ilgili bir değişim bekleniyor. Sizi konfor alanınızdan çıkarmaya çağırıyor ve çalışma metotlarınızı, çalışma ortamınızı, günlük rutinlerinizle ilgili değişiklikler yapmanızı istiyor hayat sizden. Eğer, eğer bu değişimi yaparsanız arkadaşlar sizin için daha şanslı bir döneme adım atabilirsiniz. Bu şanslı dönem uzun sürebilir hatta. O yüzden de şans nedir? Sizin göbek adınızdır. Astrolojide en şanslı burç Yay burcu denir. Çünkü yöneticisi Jüpiter'dir. Jüpiter'i şans olarak görürler. Kim görür? İşte piyasa astrologları öyle görür. Aslında bunlar başka anlamlara gelir ama hadi bakalım biz de o kervana katılalım bugün için. Şanslı burçlar arasındasınız diye. Çünkü her şey yay burcu şanslı olacak diye bir şey yok. Neden biliyor musun? Çünkü senin doğum haritan farklı, onun doğum haritası farklı. O doğum haritasındaki şansla alakalı bölümler sadece oradaki şans noktasından ibaret değil. O kombinasyon var ya, o haritanın kocaman kombinasyonu. Seni hayatın kanalize ettiği yere düzgün gidersen o zaman o hayatın rüzgarını arkana alırsın ve biri seni durdursun hesabı. Ne yaparsın? Çok ciddi anlamda e, yelken açarsın hayat denizine ve e, gayet zevkli güzel bir hayat yaşayabilirsin. Ama Gel gelelim bazı insanların hayatlarında o alana gitme noktasında o kadar şanslı olamayabiliyorlar arkadaşlar. Bunun da sebebi arkadaşlar, kusura bakmayın biraz hastayım, rahatsızım ve sesimde de ciddi bir e, problemler var. O yüzden bu öksürükler için şimdiden özür diliyorum. İşte o hayat düzleminde gidiyorsunuz ya arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz? Hayatın sizi kanalize ettiği yere. İşte bazı insanlar bu noktada daha şanslılar. Ne, nasıl daha şanslı hocam? Onlar geride bazı şeylere takılmadan gidebiliyorlar. Çünkü onların karmik yükleri yok ya da karmik yükleri az. Onların ataları daha pozitif karma yaratmışlar. Bazılarınızın ise hayatlarında daha negatif karmalarla bu dünyaya gelmişsiniz. O yüzden bazı insanlar hayat amacına kolayca ulaşabilirken bazı insanlar ciddi anlamda irade göstermek durumunda kalabiliyor. Evet değerli arkadaşlar, e, şimdiden e, kusura bakmayın, dediğim gibi görüyorsunuz sesim de zaten böyle bir çatallaşmış durumda. Böyle bir durumlar. Evet, nereye, nereye gelmiştik arkadaşlar? Dedik ki sizin çalışma metotlarınızla alakalı, günlük rutinlerinizle alakalı değişiklikler yapmanız gerekiyor. Yani hayat diyor ki size biraz daha geniş bak, o dar alandan çık, genişle diyor. Mars'ın on iki Ekim'de Akrep Burcu'na geçişi sizi yalnız vakit geçirme noktasında size daha fazla fırsat verebilir. Ne demek hocam bu yalnız geçi, vakit geçirme? Yani bazen insanın içe dönmesi lazımdır. Meditasyon yapması lazımdır. Meditatif haller, kendi iç yolculuğunuza çıkmanız için etrafınızda sizi rahatsız edecek öğeleri ne yapmanız lazım arkadaşlar? Temizlemeniz gerekiyor. İşte o etrafınızdaki uyaranlar azaldıkça siz de içe dönme ve iç seyahatinizi daha fazla kolaylaştırırsınız. Bundan dolayı da değerli arkadaşlar yapmanız gereken işte bu on iki Ekim'deki e, durumu kendiniz için fırsata çevirin. Efendim bu neymiş, ben işte e, yalnız kalmak istemiyorum falan değil. Bazen kendi iç sesiniz, derununuzdaki yaratıcınızla temasa geçmeniz gereken zamanlardan biri olabilir. Yeni projeler üretebilir, alışkanlıklarınızı değiştirebilir ve çeşitli yardım faaliyetlerinde görev alabilirsiniz. Ayrıca Venüs'ün dokuz Ekim'den itibaren Başak Burcu'na geçişi kariyer alanınızı etkileyebilir. Yeni fırsatlar ortaya çıkabilir ve kariyerinizden destek görebileceğiniz bir otorite figürü ile veya patronvari bir kişiyle tanışabilirsiniz. Evet, paralı birileri geliyor. Evet, maddi imkanları yüksek birileri hayatınızda kapı çalabilir. Özetlemek gerekirse sevgili yay ve yükselen yay burcu olanlar için Ekim ayı çalışma hayatınızda bir değişim ve konfor alanınızdan çıkmanız gerektiği söyleniyor. Bu değişime hazır olduğunuz takdirde kariyeriniz ve hedefleriniz açısından avantajlı bir döneme adım atabilirsiniz.
Evet sevgili oğlaklar, anlattıklarımdan memnun olduysanız beğen butonuna basabilirsiniz ve kanalıma abone olabilir ve bu burç yorumlarını da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde sizlere daha fazla bilgiler vermeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Herkese güzel ve bol bol şanslı bir ay diliyorum.